Leon, Nicaragua'nın bir ili. Burada tarih kendini belli ediyor. Kırayım deme ha. Ciddi güzel bir şehir. Leon her ne kadar şeyi andırsa da, İngilizce aslanı andırsa da Leon. İngilizce'de Leon diye yazılıyor. Birbirinden farklı. Tesadüf bizim orada olduğumuz gün, yani bu kilisenin önünde olduğumuz gün orada bir at arabası vardı. At arabası derken fayton. Orada ölen insan at arabasıyla götürülüyor. İlk defa denk geldim. Bu kadar yer dolaştım. Tesadüf hiç denk gelmemişti yani. Bir ölenin merasimine tesadüf işte. Hiç denk gelmemişti. En hareketli yeri bu kilisenin önü. Burası park. Normal yani klasik. Her Latin ülkede bir meydanda bir kilise vardır. Geniş bir park vardır. Bir yüzünü kilise kaplar. Diğer üç yüzünü o parkın iş yerleri. Ortada satıcılar vardır. Orada bu faytonla ölülerin taşındığını gördüm. Bu fayton var bir tane. Belki resimde biraz sonra gelir resim. Bu fayton bekliyordu. İçeride merasim devam ediyordu. Tesadüf akşam tam dinsel diyemem de bir karnaval vardı, festival vardı. Onun videosunu ben daha önceden koymuştum bu kanala. Hareketli bir festivaldi. Sürekli dans ediliyor, hareketli böyle. Gece boyunca izledik. Oturduğumuz restorantın önünden, yani şeyin önünde bitiyor. Bu kilisenin önünde bitiyor. Yani yürü, sokaklardan geliyorlar dans ede ede gruplar. En son işte buralarda sonlanıyor. Burada devam ediyor eğlence. Kilisenin önünde. Restoran masaları topladı. Şeyi hem içki içiyorum hem seyrediyorum. Her şey önümde oluyor. Tabii insanlar birikti restorantın. Hemen önünde yol var. Yol kenarına karşılıklı olarak insanlar doluştu. Nasıl bizim orada 19 Mayıs'ta 23 Nisan'da insanlar yol kenarında illerin kutlamalarında, özel günlerde yol kenarlarında bekliyorlar. Ortadan da o gösteri yapanlar geçiyor. Aynı şekildeydi. Eğlenceliydi. Orada kavanozların içinde, şöyle büyük kavanozlarda biz nasıl turşu suları var. Bunlarda da Mısır'dan, bildiğimiz mısırdan farklı içecekler elde etmişler. Yani mısırın tadını alıyorsun. İsimleri farklı tabii. Fayton burada galiba. Gördüğüm kadarıyla burada fayton var. Ondan sonra o içecekler vardı. Gene herhalde bir şeyin festivali vardı. Satıcılar, yol kapalıydı. Yola dizilmişler sağlı sollu küçük küçük. Yani her festivalde olan satıcılar küçük küçük işte el emeği işler satıyorlar. Yaptıklarını satıyorlar. Orada baktım, dikkatimi çekmişti o kavanozların içinde ne var diye. Şöyle fıçı gibi küçük. İşte bizim aynı turşuya benziyor. Turşulu nasıl turşuları çeşit çeşit yapıyorlar. Lahana turşusunu, işte salatalık turşusunu aynıydı. İki tane farklı denedim. Farklı renklerde.
Mısır suyu. Yani bildiğim mısır suyunu belirli aromalar eklemişler. Onun haricinde doğru düz tişört bulamadım kendime. O kadar satıcı var. Bir bunu bulabildim. Ondan sonra bütün hep Granada'da bununla <laughs> fotoğraflar. Leon'da da bunda. Masaya'da da bu tişörtte. Hem sevdiğim tişörtü. Burada da işte araba var. Ondan sonra işte bu yol boyunca burada bu turşu. Şurası bu mısır sularını yapmış işte tezgahta, dikkatimi çekmişti. Bakayım dedim nedir dedim. Orada oturdum biraz. Bu yol boyunca da işte satıcılar dizilmiş böyle yolun kenarına. Yol kapalı tabii trafiğe. Böyle aldım bir iki bir şey oradan. Dikkatimi çeken bir şey oldu mu alıyorum. Orijinal bir şey oldu mu? Çünkü hep çoğu birbirine benziyor el yapımı şeylerin, ürünlerin. Bazen de ilginç şeyler yapıyorlar. İki gün kaldık. Otel güzeldi. Gene mimarisi gene otel olarak yapılmış ama işte pansiyon gibi, hostel gibi diyorlar ama burası diğerlerine nazaran biraz lükstü. Zaten girişinden anlıyorsun şeyin kalitesini. Girişler hep kendini söylüyor. Yani binanın girişi. Ondan sonra da yatak da kendini gösteriyor. Yani yatağa oturduğun zaman, gördüğün zaman o yatak ona göre yani ve ödediğim paraya göre şey verilen hizmet. Valla 50 dolara kaldık burada. Ondan sonra güzeldi otelin konumu. Hemen zaten şehrin merkezinde. Zaten hep öyle tercih ediyoruz.
Ben çünkü akşam giriyoruz, 40 kere ben gidip geliyorum. Bir şey alıyorum, bırakıyorum. Yoksa gittiğim yerde unutuyorum aldığım şeyi. Onun için de bir şey aldığım zaman geliyorum otele, bırakıyorum elimdekini. Ya duş alıyorum mesela. Sıcaksa hava bir duş alıp ondan sonra çıkıyorum. Ondan sonra veya dinleniyorum biraz. Kestiriyorum duruma göre. Yani epey girip çıkarım ben otele gün boyunca. Onun için şehrin merkezinde olması kolaylaştırıyor işi. Burada da hemen şehrin merkezindeydi. Onun için 50 dolar verdik tabii. Bir ton yer var da gerek yok yani. Valla burada doğru dürüst lezzetli bir şey yediğimi söyleyemem. Tarif ettiler. Bu parkın hemen önünde güzel, konum olarak çok güzel de yani bana tavsiye ettikleri şeyi yedim. Tadı falan yoktu yani. Demek ki tavsiye ettiğini yediğim halde tadı yoksa şeyinde demek ki diğerlerini diğer yiyeceklerden tercih ettiğim zaman gene tadı olmayacak. İşte bu sergi şeyin, kavanozların bulunduğu yer burası. Şimdi şeylerin bizde hakikaten damak tadı var. Yani Türklerde hakikaten yani kıyasladığım zaman diğer ülkelerin yemeklerinde hakikaten hani kıyaslanamaz derecede. Kıyas bile götüremez. Hem hijyen konusunda, şimdi ben hep konuşurken 24 sene önceden bahsediyorum. Bugünle ilgili bir şey söylemiyorum ben. Ben bıraktığımda yediğim lezzetlerden bahsediyorum. Neden kıyaslamıyorum bugün? Şunun için kıyaslamıyorum. Çünkü her şeyin fiyatı o kadar yüksek ki onu üreten, yani mutfaktaki aşçı, lokantacı muhakkak tasarruf etmek için, yani fiyatın yükselmesi demek müşterinin azalması demektir. Onun da ayarını tutturacağım diye belirli malzemeleri kısıtlıyor. Malzemeden kısıtladığı zaman o lezzeti yakalaması mümkün değil. Onun için söylüyorum. Yani ben 24 sene öncesinden bahsettiğim zaman hakikaten bir Adana'ya da gittiğim zaman İskenderun, yani Türkiye'nin neresine gidersem gideyim hakikaten lezzetli tadı, yani en basit bir lokantaya girdiğim zaman dahi yani lezzetli bir musakka da yesem lezzetliydi. Bir pilavını da yesem lezzetliydi. Yani ben şeyin bu lezzet konusunda ben şeyim, hassasım. Hep lokantalarda. Lokantaları ben daha çok seviyorum restoranlara nazaran. Esnaf yani sokak lokantaları hepsi birbirinden, yani bugüne kadar gidip de memnun olmadığım lokanta yok Türkiye'de. Türkiye'nin her yerinde. Bir kere yalnız neresiydi? Valla Konak tarafı mıydı? Kemeraltı tarafı mıydı? Bir yerde bir musakka yemiştim. Acıydı. Şimdi acı olmasının sebebi şundandır. Kabuğunu soymazsan kabuğu acılık verir. Ben hep yemek yedikten sonra hep lezzetlidir. Yani nereden yiyirsen ye, sokak lokantaları yani sokaklardaki, tabii ki restoranlarda da sokaktalar. Yani sokak lokantaları dememin sebebi işte kolayca ulaşılabilen olduğu için söylüyorum. Hep çıkarken ben o yemeklerin arkasındaki kişi yemekleri yapan kişidir. Sabah gelir yemekleri yapar. Yemekleri de servise hazırlayan kişidir. O bilir şeyi nasıl verileceğini bilir. Yani şeyleri de seçer, müşterileri de bilir. Ondan sonra hep çıkarken ben onlara eline sağlık derim. O şeylere, yemeği yapana. Yani o aşçıdır o esas. Yemeği paylaştıran kişi, servise sunan kişi aşçıdır. Ben onlara hep teşekkür ederim. Eline sağlık usta derim. İşte <laughs> yemeği beğenmedim. Bir kere de denk geldi beğenmeme olayı. İşte patlıcan, musakkanın patlıcanı acıydı. Lokantaya şeye garsona dedim ki, dedim yavaşça, dedim patlıcan acıydı. Ben çıktıktan sonra ustaya dedim söyleyiver müşteri kabuğunu soysun dedi diye dedim. Yani adamın yüzüne değil de yani moralini bozmayayım da garson söylesin. Garsonun söylediği pek dokunmaz. Yani yaralamaz ama ben direkt çıkarken usta kabuğunu soy patlıcanın dersem iyi olmaz diye bir kere yani e, Patlıcanın yani kabuğu soysaydı o kadar acı değildi ama bir acılık veriyordu ağzına insanın. Yedim tabii yani şeyini, kabuklarını ayıklayaraktan yedim şeyin, musakkayı. Onun haricinde lezzetlidir. Onun için Türkiye'yle bir kere hiçbir yeri kıyaslayamam lezzet açısından, hijyen açısından da. Yani genellikle Türkiye'de gene 24 sene öncesinden bahsediyorum. Bütün lokantalarda şeye dikkat edilir yani edilirdi. Temizliğe, restoranlarda da, lokantalarda da bu konuda herkes, evlerde de hemen hemen her ev hanımı mutfağında temizliğe dikkat ettiğini biliyorum ben. 24 sene öncesinden bahsediyorum. Şu anda belki su pahalı diye birkaç kere yıkayacağı bir sebzeyi bir kere yıkıyordur. Veya bazı şeylerden tasarruf ediyordur. Onu bilemem ben. Şeylerde işte bu yabancılarda damak tadı yok. Mesela ben et biraz soğumaya başladığı zaman yiyemem eti. Yani onun burada kavgasını ediyorum mesela. Gittiğim zaman bekletiyorlar orada. Ya diyorum versene benim kebabımı. Ver ondan sonra konuş. Onu ben yiyemem soğuduktan sonra. O sıcakken yiyecek diye kaç kere ben mesela burada Araplar işte Afganlılar, Pakistanlılara gidiyorum. İşte bu Adana kebabı yemeye falan. Onlar yapıyor sadece. Bazen her zaman olmuyor da bazen konuşmaya devam ediyorlar. Onlar servis yapıyor. Normalde kendimiz alıyoruz. Hazır olunca hazır diyorlar. Gidiyoruz alıyoruz. Bazında kendileri getiriyor. Çıktı görüyorum benim yiyeceğim, bana servis edilecek şey orada bekliyor. Ya kardeşim getir benim kebabımı. Ondan sonra konuş. Soğuyunca yenmez ki onun tadı olmaz. Bundan dolayı da Uzak Doğu'da da Latin Amerika'da da ondan sonra şeye yiyecek mi yiyecek gözüyle bakılır. Görüyor yani o yiyecek tamam onun tadını onun için yiyecek o yani karın doyurulacak bir şey. Benim için tat. Tat olmayan şeyi ben ne diye yiyeyim yani götüreyim mideme. Tadı tuzu olmayan şeyi. Onlar şöyle düşünüyor. Uğraşıldı, uğraşıldıysa yiyecektir. Benim için o öyle değil, uğraşıldı değil. Bir lezzeti olmalı, bir de temiz olmalı.
Temiz değilse ben midem almaz yani. Götüremem, ağzıma götür. Onun yerine bir tane meyve yemeyi tercih ederim. Bir tane elma yerim. Onunla oyalarım midemi, kandırırım yani. Midem almaz. Bundan dolayı da işte orada yani lezzetli bir şey yedim diyemem. İşte geleceğimiz gün bir yere uğradık. Arkadaş, kapı komple kapalı. Meğersem orası işte restorantmış. Restoran derken işte lokantaya restoran diyorlar. Başka ismi yok. Fakat kapıda görevli var. Aynı banka gibi. Yani banka zannedersin. Kapı hep kapalı. Silahlı. Kapıda insan var. Ondan sonra girdik içeriye. Tahmin ediyordum orada yemekler lezzetliydi. Vallahi 2-3 tane aile gördüm ben içeride. Demek ki ihtiyaçları yok. Yani kapı açık olmadığına göre kapalı, hep kapalı. Yani banka kapısı gibi hep kapalı. Yani oranın eğer lokanta olmadığını bilmiyorsam mümkün değil. Yani ben yemedim. Çünkü yolculuk yaparken yemek yemiyorum. Yani bir nevi oruç tutuyorum. Çünkü ne yağ kullandıklarını, yemeğin içinde ne kullandıklarını bilmediğim için benim midemi bozuyor. Midemi bozunca da yolculukta o rezillik başıma geldiği için biliyorum. Onun için de eğer bir yerden bir yere gideceksek, çünkü sürekli bir gün kalıyoruz, gidiyoruz. Yani hep seyahat halindeyiz. Bundan dolayı da ben sabahleyin işte bir kahve içiyorum. Yani kahvaltı diye tutuyorum kendimi ta ki gittiğimiz yere ulaştığımız zaman hani tuvalet sorunu olmasın yolda, yolculuk sırasında. O rezalet çünkü. Ondan sonra gittiğim yerde açığı kapatıyorum yani nereye gittiysek orada yemeği yiyerekten. Ama yolculuk sırasında ben oruçlu oluyorum. Ondan sonra bu Leon güzeldi. 2-3 tane video koydum. Bir parkın etrafıyla ilgili. Bir cadde vardı. Bir caddenin etrafında tur yaptım. Cadde pırıl pırıldı. Tertemizdi o sokak. Cadde derken sokak yani. Ondan sonra tarihi bir şehir. Tarih kokuyor yani, böyle tarihi bir şehir. Oradan Granada'ya geçtik. Granada'yı bahsetmeyeyim. Burada Leon'da bırakayım.